Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamid. Videoma hoş geldiniz. Bugün e, e, bir duyuru videosu aslında bu bir. Discord sunucusu açtık. E, böyle Hamit B S adında. Geliştirmeyi düşünüyoruz. Burada logomuz var böyle. Üyelerin yazdığı kanallar, kural kurallar falan filan, duyuru odası. Harika şey kanallar var. Eğlenebileceğiniz kanallar var. Sayı saymacı, kelime türetmece gibi vesaire. Oyun odaları da var böyle. Bizi, bize has e, yönetici odası falan var. Yakında müzik odasını falan ekleyeceğiz. Ve arkadaşlar ondan önce bu sunucuyu nasıl yaptığımı söyleyeyim. Ee, benim bir botum var internal diye. Bunu böyle yazdık falan böyle. Internal botumuz bunun sayesinde dizdik. Botumuz şöyle bir örnek göstereyim. Yardım artı artı yardım. Böyle komutlar var. Mesela artı artı moderasyon diyelim. Siz bakarsınız her şeyine tabi botun. Böyle sil falan diyor. Bir sürü şeyler var böyle. Otorol ayarlıyor, sayaç ayarlıyor, bana yapıyor, mute yapabiliyor. Bayağı şey işe yarıyor yani bot. Eklemek isteyenler için de link ekleyeceğim. Mesela böyle bir yazdığımız mesajları silelim. Ve sildik. Şunu, şunu bir yani neyse bu kalsın. Bu bug'a girdi. Şöyle sunucuyu nasıl dizdim? Şöyle yeni komutlar diyeyim. Siz de yazabilirsiniz. Yeni komutlar. Burada sunucu kur var. Resim yazı da davet takip. Sunucu kur diyerek bu sunucuyu kurdum. Sadece şu, şu, şunlar falan hariç. Bir de şunu ben yaptım. Bu da bize has bile sahiplere az bir şey bu. Evet, şöyle bir sunucu. Mesela resimli yazı deneyelim. Resimli yazı şöyle ne yazabilirsiniz? Ne haber deyin. Ne haber falan deyin. Şöyle bir fotoğraf yapacak size. Güzel bir sunucu. Bunu çok geliştireceğimize inanıyorum. İleride çekilişler falan olacak. Videoları buradan böyle çekeceğiz konuşarak. Ee, çoğu Codemagic T R yani Türkiye'nin ikinci sırada olan bir klanın bazı yani çoğu oyuncusu gelecek. Siz de katılırsanız çok iyi olur. Ee, bu videomuz buraya kadardı. Ee, abone olup like atmayı bir de bildirim çanı açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.